Zindandan Mehmet'e mektup... Zindan iki hece... Mehmed'im lafta... Baba katiliyle babam bir safta... Bir de geri adam... Boynumda yafta... Halimi düşünüp yanma Mehmed'im... Kavuşmak mı belki... Daha ölmedim... Avlu bir uzun yol... Tuğla döşeli... Kırmızı tuğlalar altı köşeli. Bu yol da tutuktur hapse düşeli. Git ve gel yüz adım. Bin yıllık konak. Ne ayak dayanır buna. Ne tırnak. Bir alem ki gökler boru içinde, akıl olmazların zoru içinde, üst üste sorular soru içinde, düşün mü, konuş mu, sus mu, unut mu? Buradan insan mı çıkar, tabut mu? Bir idamlık Ali vardı, asıldı. Kaydını düştüler, mühür basıldı. Geçti gitti, birkaç günlük fasıldı. Ondan kalan, boynu bükük ve sefil, bahçeye diktiği üç beş karanfil. Müdür bey dert dinler, bugün maruzat. Çatık kaş, hükümet dedikleri zat. Beni Allah tutmuş kim eder azat? Anlamaz yazısız pulsuz dilekçem. Anlamaz ruhuma geçti bilekçem. Müzik Saat beş dedi mi bir yırtıcı zil. Sayım var Malta'da hizaya dizil. Tek yekun içinde yazıl ve çizil. İnsanlar zindanda birer kemmiyet. Urbalarla kemik, mintanlarla et. Somurtuş ki bıçak, nara ki toka. Zift dolu gözlerde karanlık kat kat. Yalnız secademin yönünde şefkat. Beni kimsecikler okşamaz madem öp beni aldımdan. Sen öp seccadem... Çaycı getir ilaç kokulu çaydan. Dakika düşelim senelik paydan. Zindanda dakika farksızdır aydan. Karıştır çayını zaman erisin. Köpük köpük duman duman erisin. Peykeler duvara mıhı peykeler. Duvarda başlardan yağlı lekeler. Gömülmüş duvara baş baş gölgeler duvar, katil duvar, yolumu biçtin. Kanla dolu sünger, beynimi içtin. Sükut, kıvrım kıvrım uzaklık uzar. Tek nokta seçemez dünyadan nazar. Yerinde mi acap, ölü ve mezar? Yeryüzü boşaldı, habersiz miyiz? Güneşe göç var da kalan biz miyiz? Ses demir, su demir ve ekmek demir. İstersen demirde muhali kemir. Ne gelir ki elden kader bu emir. Garip pencerecik, küçük, daracık. Dünyaya kapalı, Allah'a açık. Dua, dua, eller karıncalanmış. Yıldızlar avuçta, gök parçalanmış. Gözdeşi bir tarla, hep yoncalanmış. Bir soluk, bir tütsü, bir uçan buğu, iplik ki incecik, örer boşluğu. Ana rahmi zahir, şu bizim koğuş. Karanlığında nur, yeniden doğuş. Sesler duymaktayım, davran ve boğuş. Sen bir devsin, yükü ağırdır devin. Kalk ayağa, dimdik doğru ve sevin. Mehmedim sevinin başlar yüksekte ölsek de sevinin eve ölsek de sanma bu tekerlek kalır tümsekte, yarın elbet bizim elbet bizimdir gün doğmuş gün batmış evet bizimdir